Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Samet. Bugün FIFA iki bin yirmi bir'de Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, son olarak nerede kalmışız? otuz iki puanla birinciydik ve mağlubiyetimiz yoktu arkadaşlar. Şöyle bir karar aldım. E, bu sene, e, Avrupa Kupası olmadığı için, e, kolay maçları geçeceğiz arkadaşlar. Kadromuz bu ş-, e, şekildeydi. Şimdi otuz altı milyonumuz da var. Önümüzdeki yıl harika oyuncular alacağız arkadaşlar. O zaman Beşiktaş ve Fenerbahçe derbilerini oynayalım biz bugün. Ve evet diyelim, bir, e, ilerleyelim arkadaşlar. Bakalım ve bir sıfır kazanmışız. Beşiktaş ve, e, Fenerbahçe derbilerini oynayalım. Bu bölüm iki tane önemli maç yapmış oluruz arkadaşlar. Şöyle bir bildirimlere gidelim. Kim ceza al? Diego Costa. Abi ya, Diego Costa cezalı ol-, olmasaydı çok iyi olurdu. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi Beşiktaş maçında Costa'sız oynayacağız. Şöyle bir iptal diyelim. Bakalım Costa'nın yerine kimi oynatabiliriz orada. Ee, Ali Yavuz var. Oğulcan Çağlayan. Bizim forvet yok mu başka? Şöyle yapacağız o zaman arkadaşlar. Onyekuru forvet oynar mısın? Bence bir deneyelim. Bir de Onyekuru'yu, e, orada deneyelim arkadaşlar. Arda Turan'la başlayalım. Emre Akbaba'yı kadroya alalım arkadaşlar. Başka da eksik oyuncumuz yok. Evet, kaydet diyelim. Bir de şu maç ekranına geçelim. Beşiktaş beşinciymiş herhalde. Takım yönetimine girmemize gerek yok hiç. E, şu Arajo'da bir, e, yetmiş üstü olsa çok harika olacak arkadaşlar. Formalara bakalım, karışmaz. Oyun ayarlarına bakalım. beş dakika profesyonel. Tamam. Saat dört değil abi. Bulutlu yapalım o zaman. O zaman Beşiktaş derbisi başlasın. Ve Beşiktaş Galatasaray derbisi birazdan başlayacak. Bakalım bu zorlu mücadeleyi kim kazanacak? Beşiktaş mı yoksa Galatasaray mı? Bunu birazdan göreceğiz. İşte iki takım oyuncular da sahaya geldi ve Beşiktaş taraftarları bu dev derbi için hazır. Evet, buraları geçelim. Ve maça Beşiktaş başlıyor. Oğuzhan, Adem Ljajic. Adem Ljajic'ten Oğuzhan Özyakup. Verdi Kevin Nkoudou. Çok hızlı Nkoudou. Oha, Nkoudou yavaş abicim. Ne oluyor? Ben alışamadım daha oyun, oyuna. Lan lan yavaş. Allah yedik ya. Aa, Muslera be. Adamsın Muslera, harika çıkardı ve şimdi Saracchi ile bir ani atak şansı. Saracchi verdi Henry Onyekuru. Onyekuru gole gidiyor. Onyekuru, Onyekuru dakika beş, bir sıfır öndeyiz Henry Onyekuru'nun golüyle. Galatasaray bir, Beşiktaş sıfır. Henry Onyekuru. Forvet'te ben daha iyiyim diyor Henry Onyekuru. İşte böyle geldik, vurduk ve affetmedi. Henry Onyekuru golünü attı. Galatasaray bir, Beşiktaş sıfır. Şimdi Adem Ljajic, Dorukhan verdi Gökhan Töre. Gökhan Töre topla birlikte çok hızlandı. Bu, ya bu maç nasıl başladı böyle, oyuncular uçuyor resmen. Aman hoca aman. Arda sakin oyna reis. Belhanda verdi Emre Kılınç. Emre Enkut Ensekala'yı geçemedi. Şimdi Kevin Nkoudou. Aman aman. Lan nereye götürdük Allah be. Allah'tan çok kötü vurdu en, bu N'Koudou. Gerçekten bu bizi yani yakabilir. Çok dikkat etmemiz lazım ve çok zorlu bir maça e, bir sıfır önde başlamak bizim için çok büyük bir avantaj. Saracchi, Henry Onyekuru verdi Arda, Henry Onyekuru, Saracchi, Onyekuru. Onyekuru verdi şimdi Arda Turan. Arda içeri çevirdi. Hulk vurdu, iki sıfır oldu. Galatasaray farkı ikiye çıkarttı ama offside. Nasıl offside hoca? Allah aşkına o nasıl offside olabilir? Bugün oyunda e, oyuncuların kafaları böyle bir gidip geliyor niyeyse, bir bozukluk var gibi ama tam anlayamadım. Hadi Onyekuru alamadı. Adem Ljajic, Velroser, Gökhan Töre. Şimdi, şimdi Gökhan topla birlikte çok hızlı gene. Hadi oğlum. Saracchi alamadı. İçeriye doğru Omar. Hiç riske girmiyor ve topu kornere gönderdi Omar. Büyük ihtimal paslaşarak kullanacaklar ve öyle oldu. N'Koudou açtı. Wellington yandan dışarı vurdu. Korner dedi hakem. Gök, e, Gökhan Töre. Kevin Nkoudou orada uzaklaştırdı. Henry Onyekuru. Onyekuru'dan bir depar gelir mi? Geldi. Henry Onyekuru. Bir kontra atak şansı Galatasaray için. Onyekuru. Onyekuru nereye vurdun Onyekuru? Henry Onyekuru yüzde yüzlük golü kaçırdı. Farkı ikiye çıkarma şansıydı bizim için Henry Onyekuru'yla. O, evet oyunda bayağı bir hata var niyeyse. Şu an e, bir güncelleme geldi. Onu yaptım. Ondan sonra böyle oldu. E, kafaları gidip geliyor e, oyuncuların. Ama neyse, bir dahaki bölüme hallederim. Şimdi Marcao indirir misin? Marcao indirdi. İrfan Can Kahveci. Dorukhan'da kaldı. Harika bir pas Kevin N'Koudou'ya. N'Koudou topla birlikte ilerliyor. Marcao. Şimdi İrfan Can. Verdi Henry Onyekuru. Onyekuru verdi Hulk. Hulk şimdi topu aldı. Hulk bıraktı Belhanda'ya. Belhanda Ensekala'dan sıyrılamadı. Rozier harika bir pas attı Gökhan Töre'ye. İrfan orayı kapatman lazım. Gökhan Töre. Gökhan çekti. Vurdu yandan dışarı.
Gökhan da inanılmaz poz. Arkadaş bunlar geri zekalı ya. Bu kanatlarda akıl yok. İrfan Can, Onyekuru da öyle. Arajo verdi Omar. Omar verdi şimdi Emre Kılınç geç, e, geçemedi rakibini. Abubakar, Dorukhan Toköz, Adem Ljajic. Adem Ljajic verdi Vincent Abubakar şimdi. Oğuzhan Marcao araya girdi. Younes Belhanda, Emre Kılınç verdi şimdi Omar'a. Omar verdi Hulk'a. Hulk farkı ikiye mi çıkaracak? Hulk gidiyor. Hulk plaseyi vurdu. Arkadaş yavaş vurun yavaş. Ben plase vuruyorum, adamların attığı yere bak. Galatasaray belki de tarihi farka gidecek bu maçta e, bir, bir türlü o ikinci golü bulamıyor. Yani tarihi farka bile gide-, e, gidebilirdik ama maalesef o bitiriciliği yapamıyoruz. İşte, e, Diego Costa farkı burada yani çok önemli abi ya. Diego Costa gibi bir oyuncumuzun olması lazım. Muslera, Omar şimdi. Muslera bizi artık o kadar alıştırdı ki bu pozisyonlara bizim için normal geliyor. Emre Kılınç, o da çok hızlı. Emre topu çekti. Verdi, verdi pasını Henry Onyekuru. O da verdi Arda. Arda, Arda o da çok net kaçırdı. Yandan dışarı vurdu Arda Turan. Çok etkili, çok etkili başladık. Şimdi Rozier verdi Wellington. Wel-, Wellington'dan Dorukhan Toköz. N'Sakala. Mesaj geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben şu telefonun sesini hemen bir kısayım. Vallahi orada bir hata oldu. Neyse devam edelim. Şimdi Arajo, Emre Kılınç verdi Belhanda. Belhanda'nın pası geçmedi. Wellington'dan harika bir müdahale. Şimdi Vincent Abubakar. N'Koudou. N'Koudou. Hop orada aga be alamadık. Dorukhan. Dorukhan'dan şimdi Adem Ljajic. Arajo. Verdi Younes Belhanda. O, o da verdi Henry Onyekuru, topu çekti. Verdi Hulk'a. Hulk. Hulk gole mi gidiyor? Hulk vurdu. Bu sefer de Ersin çıkardı. Hulk vurdu, Ersin çıkardı. Şimdi bir orta Hulk'tan Marcao'ya vurdurtmadılar. İrfan Can vurdu N'Sakala. Arajo ve ilk yarı sonucu Galatasaray bir, Beşiktaş sıfır. İlk yarı çok güzel oynadık ama o istediğimiz golü bir türlü bulamadık arkadaşlar. Şimdi Belhanda yerine e, Taylan'ı bir alalım. Hani Tayland'da bir oynasın arkadaşlar. Ve ikinci yarıda Devam hocam, maça devam edelim. Ve ikinci yarıda Belhanda yerine Taylan Antalyalı oyunda Galatasaray'da Hulk. Emre Kılınç. Emre şimdi. Töre'ye verdi şimdi. Aman beyler. Of. Adem Ljajic çatalı aslı. Çok güzel bir gol yedik. Şimdi hakkını yemeyelim yani. Çok güzel bir gol yedik şurada. Yani adamlar fıstık gibi attı açıkçası. Şuna baksana adam üf çok güzel vurmuş. Bizimkiler e, o kadar pozisyon atamazsan olacağı bu. Hulk verdi Emre Kılınç. Emre kaybetti. Çalımı atamadı. Abubakar çok güçlü orada ama Taylan, Omar, Hulk, Henry Onyekuru çok güzel çalımı attı. Gördü Hulk'u. Hulk orada geçebilsek vuracaktım ya. Rozier. Gökhan Töre. Marcao senin yetişmen lazım lan. Aga be. Herhalde yiyeceğiz. Gökhan. İrfan Can harika bir müdahale yaptı. Adamsın İrfan. Adem Ljajic açtı. Emre Kılınç. Şimdi Gökhan Töre. Gökhan çalım attı. Verdi Adem Ljajic. O da açtı ortayı. N'Koudou'dan önce savunma. Souza. Rozier. Rozier bir vuruş yandan dışarıda. Orada baskıyı kurduk. Vur, e, şimdi Ghezzal'la, bu Gezal da çok iyi. Buna da dikkat etmek lazım. İki kişi bastırdık. Alamadık. Adem Ljajic. Ghezzal'a çok güzel pas. İçeri çevirdiler. Oğuzhan Özyakup attı ve maalesef iki bir gerideyiz. Abi yani sabahtan beri kaçırıyoruz da yap, yani yapacak bir şey yok. Atamayana atarlar oldu bu. Hulk, Kerem Aktürkoğlu. Kerem rakibini karşısına aldı. Kerem bir çalım denemesi. Hoca faul artık. Bu da faul yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi Roz, Rozier taç, taç atışını kullanacak. Konuşamadım. Wellington, Rozier, Gezal. Gezal verdi, verdi şimdi Adem Ljajic. Aman beyler dik, dikkat edelim. Gezal, İrfan Can Kahveci araya girdi. Dakika seksen olmuş. Biz bu saatten sonra bize hızlı adam lazım olduğu için Onyekuru Oğulcan yapacağız il, e, ileriyi. Hulk'u çıkartacağım artık, şans, yapacak bir şey yok. Şimdi Rozier verdi Souza. Adem Ljajic. Souza. Souza hatalı pas ama işte o top biz, bizde kalmadı. Wellington kötü bir pas mı? Yo, çok güzel pas attı. Oha bak Gezal abi sakin ol. O nasıl bir pas? N'Koudou içeri çevirdi. Marcao Muslera.
Şimdi Fernando Muslera verdi Saracchi. Saracchi'den Kerem Aktürkoğlu. Henry Onyekuru. Oğulcan verdi şimdi Kerem'e. Kerem. Hadi be abi, orada işte biraz daha bir güçlü olsa affetmezdi. Nereye attı? Taç. Ersin'den kötü bir uzaklaştırma. Bunu değerlendirmemiz lazım. Emre. Taylan Antalyalı. Taylan. Taylan verdi Emre'ye. Oğulcan Çağlayan. Abi ben orada Emre'ye vermiştim ya. Şimdi Güven Yalçın. Gördü N'Koudou. Kevin En-, N'Koudou. Abi ilk mağlubiyetimizi Beşiktaş'a almayalım. N'Koudou içeri çevirdi Saracchi. Marcao uzaklaştıramıyoruz bir türlü. Adem Ljajic, Muslera. Ama maç bitti yani bu saatten sonra daha gol mol olmaz. İlk mağlubiyetimizi alıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dik abi dik. Hadi hadi be, Onyekuru da kalsa iyi olacaktı ama ilk mağlubiyetimizi aldık deplasmanda. Yani çok bu ilk yarıda belki tarihi farka bile e, gidebilirdik ama ya, yani yapacak bir şey yok. Maalesef kaybettik. Ama Allah'tan ki bu ilk mağlubiyetimiz daha. Evet. Ee, güzel bir seriydi. Hmm. Size skor? Hay-, hayır tabii ki abi. Biz çok iyi oynadık. Çalışıp daha iyisini olmamız gerekiyor. Evet, başka soru o-, e, almayacağım ve Fenerbahçe maçını artık yavaştan geçelim. Hızlı simulate. Keskinlik ne oluyor acaba ya? Keskinlik ne demek tam olarak bilmiyorum. Bizim bir de bir maç eksiğimiz var ve otuz beş puandayız. Bir de şöyle kayıt alıyor mu diye bakayım arkadaşlar, bir saniye. Evet, kayıt alıyormuş, sorun yok. Şimdi Fenerbahçe maçı. Abi şuradan bakalım, cezalar bitti. Oyuncu sohbeti. Ya Belhanda ya. Kendini fazla büyüme, evet. Morali düşerse düşsün. Ben teknik adamım abi. İstediğimi yaparım. Bana karışamam Belhanda. Şunu da dört dakika yapayım maçı ya. beş çok abi. Ve Fenerbahçe derbisine geçeceğiz. Aslında Onyekuru çok iyi oynadı orada var ya. Hiç kesesim yok ama maalesef yapacak bir şey yok. Arda yerine Ee, Diego Costa gel abi. Arda da şöyle değiş. Evet. Emre Akbaba güzel oynamadığı için kadroya al, e, almıyorum arkadaşlar. Ama ileriki maçlarda oynatabiliriz. Ne oluyor hocam? Niye böyle bir şey oldu? Ha, biz Costa'yı kadroya almadık ki. Bir saniye şöyle yapalım. Evet. Kaydet diyelim. O zaman Fenerbahçe derbisine geçelim arkadaşlar. Ve Galatasaray Fenerbahçe derbisi birazdan Türk Telekom Arena'da başlayacak. Bakalım bu zorlu mücadeleyi kim kazanacak? Galatasaray geçen maç Beşiktaş'a karşı ilk mağlubiyetini almıştı. Yaklaşık on beş on altı maç maçın ardından ilk mağlubiyetini aldı. Bakalım Fenerbahçe'de bu mağlubiyetin ardından Galatasaray'ı mağlup edebilecek mi? Evet, hadi bakalım. Bugün üçüncü formamızla oynayacağız. Hulk verdi Emre Kılınç. Emre. Emre Kılınç verdi Belhanda. Belhanda. O da verdi Marcelo Saracchi. Saracchi, Henry Onyekuru, Diego Costa, Hulk. Hulk verdi, pası geçmedi ya. Pası geçmedi. Şimdi Samatta. Samatta uzun oynadılar. Hocam sakin. Perotti'ye dikkat et Omar. Helal lan. Oğlum niye diyorum bak, helal dedik. Bir vuruş Mert Hakan Yandaş'tan ve top üstten dışarıda. Böyle sakin başlamamız lazım. İrfan Can Kahveci, Omar, Emre Kılınç, Younes Belhanda ve gördü şimdi Hulk'u ama Tisserand araya girdi. Diego Costa müdahaleyi yaptı şimdi. Onyekuru çok hızlandı, içeri çevirdi. Hulk'a gelmedi. Emre Kılınç, Em, e, Emre Belhanda, Belhanda attı pasını Omar'a. Omar içeri çevirdi ama top Harun'da kaldı. Bir bastırdık orada. Ama golü gene bulamadık. Şu bitiricilik sorununu halledersek farka bile gideriz. Hulk çekti, vurdu, Harun çıkardı. Hulk'tan çok güzel hareketler ve Harun aynı güzellikte çıkardı. Şimdi Henry Onyekuru açtı ortayı. Diego Costa'ya vurdurmadılar. Sinan Gümüş kafayı vurdu ama top Marcao'da kaldı. Marcao, Belhanda verdi şimdi Omar. Omar çalımı attı. Attı pası yanlış yere attı. Orada bir ortalık karıştı. Aman beyler, bir kontradan gol yemeyek bize yeter değil mi? Orada ortalığı karıştırdık da golü atamadık.
Şimdi Sinan Gümüş. Çek oğlum onu. Açtı ortayı. Orada Arajo. Genç yetenek Arajo araya girdi. Sosa. Sosa çekti. Sosa vurdu Muslera. Sosa'ya o topları e, vurdurmamak lazım ama kalemizde de e, Muslera olduğunu unutmamak lazım. Orada biz uzaklaştırmak istedik. Hoca benden çıkmadı. Neyse. Sosa şimdi kullandı köşe vuruşunu. Omar. Top çok değişik bir yere gitti. Orada mecbur e, dokunacaktık. Uzaklaştırdık. Sosa. Perotti'den Sosa'ya tekrar. Sosa açtı ortayı. Marcao, Mert Hakan Yandaş. Sinan Gümüş. Çok net bir pozisyon harcadı Sinan. Şimdi Fernando Muslera. Verdi İrfan Can Kahveci. Arajo. Arajo. Verdi Omar. Omar. O da verdi Emre Kılınç. Abi ne yapıyorsunuz? Bak güzelce anlaşarak topunuzu oynayın. Belhanda. Verdi Diego Costa. Costa Sinan Gümüş'e geç, Sinan Gümüş'ten geçmedi top. Mert Hakan Yandaş. Of be. Abi şu Perotti'yi tutun. Orada Saracchi araya girdi. Şimdi Diego Costa'ya bir pas olur mu? O, o uzaklaştırma olmadı ama Henry Onyekuru. Onyekuru gidiyor. Onyekuru vurdu, Harun çıkardı Henry Onyekuru'nun şutunu. Şimdi Onyekuru açtı ortayı. Arajo içeri çeviremedi. Orada top bizde kalır mı? Kalmadı. Sosa. Sosa'ya baskımız var. O da uzun oynadı. Saracchi. Harika bir pas şimdi İrfan Can'a. İrfan'dan Hulk. Hulk'tan Onyekuru'ya. Onyekuru. Pilav üstü kuru. Henry Onyekuru. Sakin olun taraftarlara. Ben buradayım diyor Henry Onyekuru. Onyekuru attı. Galatasaray derbide bir sıfır öne geçti. Burada Hulk'tan harika bir pas. Henry Onyekuru'dan mükemmel bir bitiriş. Orada e, Saracchi'nin harika pasıyla başladık. İrfan Hulk'u gördü. Hulk Onyekuru'yu ve Onyekuru da mükemmel bir şekilde bitirdi ve Galatasaray otuz altıncı dakikada derbide bir sıfır öne geçiyor. Mert Hakan, Samatta, Samatta. Aman oha lan oğlum ne diyorsunuz? Abo Muslera'da kaldı top. Ne yapıyorsunuz lan, sakin Muslera. Abi bak heyecan olsun diye şöyle şeyler yapmayın ya. Hayır şimdi durduk yere hani gol, gol yemeye gerek yok. Henry Onyekuru, Younes Belhanda'yı göremedi. Belhanda da alamadı. Mert Hakan Yandaş.
Şimdi Perotti. Tut onu, tut onu. Bir orta Saracchi. Samat da vurdu. Muslera'nın üzerine gitti top. Şimdi e, Fernando Muslera verdi. Henry Onyekuru. Diego Costa. Hulk. Hulk Emre Kılınç'ı kaçırdı. Emre Kılınç çok hızlı attı çalımı. Çekti şimdi. Emre vurdu Tisserand. Belhanda vurdu. Belhanda o nasıl gol mü lan? Aa, ben gol diye sevindim. Çok harika vurmadı mı? Ve ilk yarı sonucu Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Abi ben gol zannettim. Vallahi Belhanda çok iyi vurdu. altıda altı iki takımın da şutu. Kaleyi bulan bizim dört, ondan iki. Topa sahip olmada Fenerbahçe biraz daha iyi. İrfan Can çok yorulmuş. Bence İrf-, İrfan Can'ı çıkaralım. Orada Arda Turan orayı bir toparlasın arkadaşlar. Ve ikinci yarıya Fenerbahçe başlayacak. Ee, Samatta'nın vuruşuyla Mert Hakan Yandaş, Sosa, Mert Hakan. Şimdi Perotti. Perotti rakibini geçti. Perotti çok çok iyi e, oyuncu arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Mert Hakan kaptırdı ama, ama Novak aldı. Tekrar Mert Hakan. Samatta, Marcao. Verdi şimdi Henry Onyekuru. Henry Onyekuru'dan bir depar daha gelir mi? Attı pasını Diego Costa'ya ama çok hızlı bir pas. Şimdi o kimmiş? Onu herhalde e, yeni almışlar. Sosa. Verdi Mert Hakan. Luis Gustavo. Marcao şimdi araya girdi. Pası geçmedi Costa'ya. E, bugün Costa'yı çok etkili e, kullanamadık ama adamın o önceki bölüm yaptıkları yeter. Belhanda şimdi verdi pasını Diego Costa'ya. Costa Gökhan'dan sıyrılamadı. Harun Tekin. Harun'dan çok kötü bir uzaklaştırma geldi ve taç. Ne oldu abi? Oyuncu değişikliği. Mert Hakan çıkıyor. Yerine kim lan? Ömer Bayram mı? He, ana Ömer Bayram bize karşı e, oynayacak. Hulk. Kaptırdı orada Ömer Bayram. Bugün eski takımına karşı e, sahada Fenerbahçe formasıyla çok hızlı bir pas. Çok çok hızlı, çok hızlı, sakin. Omar. Verdi şimdi Arda. Arajo. Omar. Omar'dan bir pas. Henry Onyekuru'ya harika bir pas. Onyekuru çekti. Verdi pasını Costa. O da verdi Belhanda. Şimdi Hulk çekti. Vurdu. Harun Tekin çıkardı. Abi ya bu şu kalecileri bir geçebilsek çok iyi olacak. Şimdi Henry Onyekuru açtı ortayı. Costa. Orada ortalık karıştı. Kaleye vurun. Harun uzaklaştırdı. Orada ortalığı harika karıştırıyoruz. Arda Turan verdi Henry Onyekuru. Hulk Diego Costa'ya geçmedi.
Harun şimdi Luis Gustavo. Aman ooo yavaş. Bak bu maçta da puan kaybetmeyelim bence, hiç gereği yok. Çünkü çok güzel oynadığımız maçlarda puan kaybediyoruz. Bu kötü oluyor bizim için. Dakikada yetmiş olmuş. O zaman şu genç oyunculara bir şans verelim. Ee, Ali Yavuz bugün Hulk'un yerine gir. Hadi bak bugün Hulk'un yerine gir. Geçen maç Taylan'ı oynattık. Oğulcan alalım. Emre Kılınç yerine. Tamam, bu şekilde o zaman maça devam edelim. En azından e, kontralarda falan daha iyi oynayabiliriz. Novak, Tisserand, Ömer Bayram verdi Sosa ama Onyekuru araya girdi. İşte devamını getireceksin Onyekuru orada, e, yoksa bir anlamı kalmıyor. Samatta, Ömer Bayram pası geçmedi. Marcao. Şimdi Belhanda uzun oynadığı yerde Ali Yavuz var ama orada top geçmedi. Novak, Luis Gustavo, Ömer Bayram verdi, veremedi. Omar, Marcao şimdi. Marcao'nun pası Henry Onyekuru'ya geçmedi. Artık yavaştan kontra denemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Gökhan Gönül. Gökhan. Aman içeri çevirdi. Arajo'dan mükemmel bir müdahale. Belhanda vur o topa, kafayı vuramadı. Sosa, Perotti, Muslera. Sakin olun, ben buradayım diyor. Güvendesiniz diyor Fernando Muslera. Şimdi Sosa kullanacak köşe vuruşunu Fenerbahçe'de. Cisse oyunda girer girmez az kalsın golü atıyordu Cisse. Aman aman. Şimdi Arda Turan verdi Marcao. Marcao'dan Saracchi. Saracchi abi o pası nasıl atamazsın Saracchi, bak o golden önceki attığın pası atıyorsun, bunu atamıyorsun. Çok çok garip ya. Geri Rodriguez. Omar. Aman Belhanda ne yapıyorsunuz kanka? Yani bizim bu maçı kazanmamız lazım. Gerçi çok da kazanmasak olur da hani maksat derbiden puan kaybetmeyelim. Arda Turan verdi Oğulcan Çağlayan. O da verdi Omar'a. Omar ama çok yorgun. Verdi şimdi Ali Yavuz. Diego Costa. Henry Onyekuru'yu gördü. Onyekuru. Onyekuru iki sıfır yaptı. Onyekuru show. Sakin olun taraftarları diyor Henry Onyekuru. İşte, işte burada Diego Costa asisti yaptı. Henry Onyekuru. Yani Fenerbahçe maçlarında adam bir coşuyor, bir coşuyor. Hani anlatamam. iki sıfır yaptı Galatasaray ve rahatladı Henry Onyekuru'nun golleriyle. Dakika seksen yedide attık. Şimdi Ö- Ömer Bayram. Geri Rodriguez.
Rodriguez hop aslanım yavaş. Cisse orada Saracchi araya girdi. Costa. Saracchi beyler siz tamam bak siz bir mallaştınız hani. O yüzden daha dikkatli oynamamız lazım. Arda verdi Oğulcan Çağlayan. Oğulcan direkt bekletmeden vurdu. Harun çıkardı. Oğulcan'la gole çok yaklaştık. Henry Onyekuru Arajo'ya. Arajo içeri çevirdi Harun. Orada Oğulcan Harun'a bir, bir kafa attı. Ama bir şey yok, sorun yok. Hadi ya ne sakin olun. Abi neyin vaktini geçiriyor? Maç bitti zaten. Ve derbiyi iki sıfır kazanıyoruz. Henry Onyekuru'nun golleriyle. Yani Onyekuru şov izledik bugün adeta. İlerle diyelim. Onyekuru on üzerinden on almış. Gerçekten bu adamı almamız çok çok iyi oldu arkadaşlar. Evet. Ya harika bir performans abi. Şimdi bak bunu anlatmaya gerek yok. Bu, bu sonucu hak ettik kesinlikle. Evet. Tab tabii ya oynama isteğimiz şimdi mükemmel abicim. Teşekkürler, ben başka soru almayayım. Şimdi arkadaşlar biraz da şu günleri bir atlayalım. Ee, Aralık direkt ne yapalım var ya. Şöyle Aralığın on altısına kadar bir gidelim. Çünkü arkadaşlar şimdi hani bu, bu maçları geçelim. Hem e, yani gerek yok oynamaya e, Anadolu maçlarına. Bakınsanıza dört dört attık. Şimdi iki, e, iki attık buna da. Kupada da iyi gidiyoruz. Hatay'a da dört dört attık. Şimdi bu maçlar e, kolay olduğu için bir de e, Avrupa Ligi yok. Hani boşu boşuna oynamaya gerek yok arkadaşlar. Biz hemen öbür bölüme geçelim. iki bir kazandık. Çok güzel. Kupa maçında da iki sıfır kazandık. Bir dahaki bölüm e, oyunculara bakarız arkadaşlar. O, e, bugünlük de videomuz bu kadardı. Abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.